Sağlıklı bir ilişkinin sınırları neresidir? Bu önemli bir başlık. Günümüzdeki ilişkilerde insanlar sınırlarına çok dikkat etmiyorlar. Dolayısıyla birbirinin sınırına dikkat etmeyip ihlal eden insanlar bir süre sonra birbirlerini bıktırıyorlar, bezdiriyorlar ve uzaklaşıyorlar. Birçok ilişkinin bitme sebebi bu. Sınırlar neresidir? Sınırlar nerede başlar, nerede biter? İnsanlar sınırlarına nasıl dikkat etmeliler ve neden dikkat etmeliler? Şimdi kısaca bunları anlatmaya çalışacağım size. Çünkü bunlar oldukça önemli konular. Karşınızdaki insanın sınırına dikkat etmeniz için kendi sınırınıza önem vermeniz gerekiyor. Yani onun da sizin sınırınıza dikkat etmesini sağlamanız gerekiyor. Kendi hayatında her türlü alanı sevgilisine veya eşine açan bir insan doğal olarak onun da sınırlarına dikkat etmeyecektir. Burada çok büyük bir problem var, ben size söyleyeyim. Çok ciddi bir sorun var. İnsanlar ilişkide veya evlilikte birbirlerinin tapusunu almıyorlar. Böyle bir tapu alışverişi yok. Sen benimle birliktesin, dolayısıyla seninle ilgili her şeyi bilebilirim. İşte her konuda bana hesap vereceksin. Kaçta eve girdin, kaçta çıktın, ne yaptın, işte ne yedin, işte yemekten sonra beni ara, eve girdiğinde beni ara, duşa girerken ara, duşta yıkanırken beni ara, sürekli mesaj at, bunlar yok. İşte bu sınırını bilmeyen bir ilişki tipi. Şimdi insanlarda kaybetme korkusu var. Aldatılma korkusu var. Çünkü özgüven eksikliği olabiliyor. Bana sürekli haber ver, her yaptığın adımdan beni haberdar et, sürekli olarak rapor ver diyen bir erkek, şunu bilin, sağlıklı bir erkek değil. Bu sağlıklı bir ilişki değil, bunu bilin. Böyle bir şey yok. Çünkü insanlar birbirlerinin alanlarına saygı gösterdikleri ölçüde muazzam derecede sağlıklı bir ilişki kurarlar. Aynı zamanda hayata daha yaratıcı ve daha özgür yaklaşabildikleri için hayatla ilgili hamlelerine, ya birlikte oldukları insana da daha mutlu bir <coughs> şekilde yaklaşırlar. Bir insan kendi özel hayatında, kendi iş hayatında eğer mutsuz ise ilişkisine de mutlu bir şekilde yaklaşamaz. Bu imkansızdır yani. Bir insanla birlikte olduğunuzda onun kendi özel hayatında, iş hayatında, ailesiyle ilişkilerinde ve arkadaşlarıyla ilişkilerinde ne kadar mutlu olduğuna dikkat edin. Çünkü onu baskılıyorsanız, onu baskı altına almaya çalışıyorsanız o sizinle olan ilişkisine de artık mutlu bir şekilde yaklaşmayacak. Çünkü onu sıktınız. Onun özel alanına girdiniz. Onun açıkçası tabiri caizse arazisine girdiniz. Orayı kurcaladınız. Onun kendi çekmecelerini, kendi odasını kurcaladınız. Kimse bundan hoşlanmaz.
İlişkilerde şu konuyu bir kez daha altını çizeyim. Ben onun tapusunu aldım. O artık bana ait. Hani benim için o bir ürün, o benim. İşte sürekli olarak bunu vurgulayan kadınlar veya erkekler var. İlişkiyi birbirlerine zehir ediyorlar yani. Çok ciddi bir işkenceye dönüştürüyorlar bu sebeple. Bunu her gün yaptığım seanslarda görüyorum. Her gün. İnsanlar ilişki yaşarken birçok çift birbirine bunu zehir ediyor. Başlangıçta hoşlanıyorlar. Sahiplenme duygusu var. Birisinin onlara çok yoğun ilgi göstermesi. Ee, özellikle de hayatında sosyal çevresinden ilgi almayan biri ise eğer, o ilgi, o alaka, insanların ona o yaklaşımı hoşuna gidiyor. Birdenbire hayatına özellikle yalnızlıktan sonra giren birisi o ilgiyle birlikte o insanın kendisini alıyor resmen. Ama o ilgi ileriki aşamalarda büyük bir baskıya, özgür alanına işte bir tecavüze dönüştüğü zaman da ben bundan nasıl kurtulurum diyorlar. Ama başlangıçta sen ondan hoşlanıyordun. Yani seni bu ilişkiye çeken o ilgiydi, o alakaydı. Ne oldu da sonra büyük bir sıkıntı yaşamaya başladın? Başlangıçta onun aslında bir problem olduğunu, sağlıklı bir yaklaşım olmadığını göremedin mi? Göremiyorlar. Çünkü herkes ilgiyi sever. Kendisine yönelik olarak ilgi gösteren insanları herkes sever. Yani sevmiyorum diyen yalan söylüyordur. İşte bu sebeplerle özel alana, ilişkide ve evlilikte özel alana önem vermek, özel alanın sınırlarını çizmek çok önemli bir şey. Yani muazzam derecede önemli bir şey. Ben size bunu söyleyeyim. Şimdi burada özellikle arkadaş ilişkileri çok önemli. Yani insanlar birlikteyken, bir aradayken birbirlerinin arkadaşlarıyla olan ilişkilerine, arkadaşlarıyla dışarı çıkmasına izin vermezlerse, onun arkadaşlarıyla olan ilişkisini de eğer zora sokarlarsa, o zaman buradan sağlıklı bir ilişki çıkmaz. Bırakın sevgiliniz arkadaşlarıyla da vakit geçirsin. Çıksın, gezsin, eğlensin. O da onun alanı. Oradan daha da şarj olmuş şekilde, daha da kendisini toparlamış şekilde size doğru gelecektir. Yani insanların başka kişilerle de vakit geçirmesi, akşam yemeğe çıkması, eğlenmesi, arkadaş çevresiyle de gezmesi. Flörtten bahsetmiyorum burada, yanlış anlaşılmasın. Aynı anda başka kişiyle tabii ki flört edemez. Öyle bir ilişki yok zaten. Ama mesela bir erkek arkadaşınız var ve onun arkadaşlarıyla perşembe akşamları işte erkek erkeğe bir sohbeti var. Görüyorum bunu, kendi çevremden de görüyorum. Hani yemeğe çıkılıyor. Adamı kız arkadaşı arıyor yirmi defa. Adam ne yediğini anlıyor, ne içtiğini anlıyor, ne o masadaki sohbeti anlıyor, hiçbir şeyi anlamıyor. Çünkü zaten kız onu rahat bırakmıyor, sürekli arıyor. Sonra soruyoruz niye böyle davranıyor diye. Arkadaşımız, yirmi yıllık dostumuz mesela, diyor ki ben de ona öyle davranıyorum. Yani o dışarı çıktığında ben de hiç rahat bırakmıyorum. Yani karşılıklı olarak yapılan bir dangalaklık var. Bunun adı dangalaklık. Çünkü bu şekilde ilişki yaşanmaz. İnsanlar birbirlerinin tapularını almıyorlar.
Aynı zamanda bu çok büyük bir açığın işaretidir. Çok büyük bir olay vardır o ilişkide. Çünkü güvensizliktir. Karşınızdaki insana güvenmiyorsanız, her dakika arayıp onu kontrol etmek zorunda hissediyorsanız o insanla işiniz ne? Yani o eğer güvenilmez birisi ise onunla işiniz ne? Onu niye hayatına aldınız? Yani hayatınıza aldığınız insana güvenebiliyor olmanız lazım. Onu aramadığınız zaman da onun hakkında kafanızda aldatılma, işte onun başka birisiyle birlikte olması gibi düşüncelerin olmaması lazım. Yani güvenilmez birisidir yoksa bu. Güvenebilmek gerekiyor. İlişkilerde ve evlilikte ayakta tutan birinci nokta güvendir. Karşılıklı güven olması lazım. Dolayısıyla özel alana dönecek olursak, ilişkide birlikte olduğunuz insanın özel alanına ne kadar dikkat ederseniz ve tabii ki karşılıklı onun da sizin özel alanınıza aynı derecede dikkat etmesiyle birlikte çok sağlıklı bir ilişki gelişebilir. Çok sağlıklı. En önemli konu özel alana maksimum derecede dikkat etmektir. O insan, ilişki yaşadığınız insan özel alanından beslenerek, orada iyi vakit geçirerek, orada diğer insanlarla da bir insani ilişki geliştirerek size geldiğinde, sizinle tekrar birlikte olduğunda göreceksiniz. Sizinle olan ilişkisine de daha fazla katkıda bulunuyor. Sizinle olan ilişkisinde de daha pozitif ilerliyor. Daha fazla pozitif bir yaklaşım sergiliyor. Çünkü insanların beslenme alanları vardır. Aile çevreleri, arkadaş çevreleri, iş çevreleri. Buralardaki ilişkilerine çok fazla karışmazsanız o insan oradan beslenip gelir size. O insan orada da kendisini ifade edebildikçe, orada da dostluklar geliştirdikçe özel hayatına ve sizinle olan duygusal ilişkisine de daha büyük katkı yapar. İlişkide sınırları çizmek çok önemli. Birçok evlilik bu sınırlar ihlal edildiği için bitiyor ve daha sonra büyük bir boşanma sarmalına ve travmaya giriyorlar. Özel alanınıza dikkat edin. İlişkilerinizde mutluluklar ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok iyi bakın.